Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Hindistan'da seksen dört yaşındaki Brahmeo Mondal adında bir adam, hastanede on iki N C I Covid on dokuz aşısını yaptırırken yakalandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Covid on dokuz aşısının zorunlu tutulmadığı ülkede seksen dört yaşındaki Brahmeo Mondal, on bir doz Covid on dokuz aşısı yaptırmasının ardından on ikinci dozu almak için gittiği aşı merkezinde yakalandı. Yaşlı adam, yaptırdığı Covid on dokuz aşılarının sağlığına çok iyi geldiğini iddia ederek, aşılardan sonra bel ve baş ağrılarının geçtiğini ve önceden bastonla yürürken artık rahatça yürüyebildiğini söyledi. Mondal, sisteme kayıt olmak için farklı hesaplar açtığını ve farklı aşı merkezlerine gittiğini söyledi. Hindistan'ın Madhepura bölgesindeki bir hastanede çalışan bir doktor, seksen dört yaşındaki adamın dört farklı aşı merkezinden sekiz doz Covid on dokuz aşısı olduğuna dair kanıt bulunduğunu söyledi. Yapılan araştırma sonucunda Mondal'ın aynı gün içinde yarım saat arayla iki doz Covid on dokuz aşısı aldığı ve sistemde kayıtlı olduğu anlaşıldı. Doktor, seksen dört yaşındaki adamın bu kadar fazla aşıyı nasıl yaptırmış olduğunu henüz anlamadıklarını dile getirerek, sistemde teknik bir hatanın meydana gelmiş olabileceğini ya da sağlık görevlilerinin bir ihmali sonucu yaşandığını söyledi. Peki arkadaşlar, bu akıl almaz olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.